Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde evin çatısını tamamlayacağız. Çatısını tamamlamadan önce e, buraya açmış olduğumuz deliklerin pimlerini yerleştireceğiz. E, bir pim çizeceğiz daha doğrusu önce. E, kendisi iki yüz elli milimetre genişliğinde de bir de altına yüz milimetrelik bir e, derinlik olan bir delik açmıştık. Yani üç yüz elli milimetrelik bir derinliğe sahip bir pim oluşturacağız. Yeni parça deyip pimlerimizi oluşturuyorum. E, oluştur diyorum. Ön düzlemde hemen yetmiş beş milimetre çapında oluşturup ekstrüzyon ile katı oluşturuyorum. Ee, üç yüz elli milimetre olacaktı. Onaylıyorum ve kaydediyorum. Ee, buna da çatı pim olarak adlandırıyorum. Çatı pim diyorum ve kaydediyorum. Bu kapatabiliriz bunu. Bir daha işimize yaramayacak. Bileşen ekleyip çatı pimi çağırıyoruz. Çatı pimi çağırdıktan sonra doksan derece döndürmemiz gerekiyor. doksan derece döndürme işleminden sonra altı tane gerekiyor. üç buraya, üç buraya olmak üzere. Hemen C T R L ile çoğaltıyorum. Evet arkadaşlar, hemen montaj ilişkilerini tamamlıyoruz. Çok aşağıda kaldıkları için çok aşağıda kalıyorlar. O yüzden hepsini biraz yukarı taşıyacağım. Bu parçayla bu parçayı montaj ilişkisi diyorum. Onaylıyorum. Üst yüzeyiyle üst yüzeyini onaylıyorum. Tamam diyorum. Aynı şekilde buna da aynı işlemleri yapacağım. Pimleri sırasıyla yuvalarını yerleştiriyoruz.
Az önceki işlemde bir terslik oldu. Hepsini geri aldı bir C T R L Z ile. Bu işlemle birlikte e, pimlerimizle e, çatı tarafındaki tomrukları e, çatıya e, tamamen sabitliyoruz. Daha sağlam bir yapı elde etmiş olacağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, burayı bitirdikten sonra artık tahtalarımızı yerleştirmek için tahta yapım safhasına geldik. Tahtaları yapmadan önce şurada tahtaları bu şekilde koyduğumuzda göründüğü gibi e, çıkıntılar olduğundan dolayı bazı yerlerde çakışmalar olacak. Bunu engellemek için e, çatıya dik bakarak e, orayı kesebileceğim şekilde bir profil oluşturuyorum. Objeleri bu da deyip işime yaramayan kısımları bu diyorum. Ekstrüzyon ile kes diyeceğim. Her iki yönde de her şeyin içinden diyorum. Kör diyelim. Tanımıyor bütün ve bütün e, iş şeylerin içinden keserek e, tahtalarımıza uygun bir profil elde etmiş olduk. Çatı katındaki tomruklarda. Şimdi e, buraya dik bakarsak e, Bu uçtan bu uca kadar dokuz bin metre olduğunu görüyoruz. dokuz bin metre iki yüz milimetre genişlikteki tahtalardan hesaplama yaparsak kırk beş tane gerekiyor. Hemen hesap makinesinden de yapabiliriz. kırk beş tane tahta gerekiyor iki yüz milimetre genişliğine. Boyunu hesaplamamız gerekirse boyunu da şu şekilde hesaplıyoruz. En alttaki noktadan en üstteki noktaya kadar hesaplıyorum. Ve çift tıkladığımda beş bin altı yüz seksen dört gözüküyor. Ve farklı bir yere işaretlemiş zaten. Değişikliklerden vazgeç ve çık diyorum. Bir daha dik olarak bakıyorum. dört bin üç yüz altmış iki nokta otuz altı uygun görünüyor. Ee, bunun dört bin üç yüz altmış iki nokta otuz altılık iki yüz milimetre genişliğinde profiller oluşturacağız. Tahta diyorum. Bu sefer üst düzlemi oluşturacağım. dört bin üç yüz altmış iki nokta otuz altıya iki yüz diyorum. Hemen ekstrüzyona katı oluştur deyip otuz diyorum ve bu parçayı da kaydediyorum. E, çatı tahtası diyorum buna da. Çatı tahtası diyorum ve bu onayladıktan sonra kapatıyorum. Artık e, bu kısımda tahtalarımızı yerleştirelim. E, çatı tahtasını arıyorum. Kaydettiğim yerden çatı tahtasını çağırıyorum. Hemen yüzeylerinden montaj ilişkisini atıyorum. Bu yüzeyle bu yüzeyi ama yine kaydetmemişiz. Bu yüzeyle bu yüzeyi montaj ilişkisi diyorum. Onaylıyorum. Alttaki çizgiyle bu çizgiyi çakışık hale getiriyorum. Onaylıyorum. Ve en sonda yandaki çizgisini buradaki çizgiyle onaylamış olurum. Artık doğrusal bileşen çuval diyerek diğer tarafa gösteriyorum. kırk beş tane diyorum. Çoğaltılacak öğeyi de ev çatıyı siliyorum. Çatı tahtası ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, tamamen çatımızı kaplıyor. Bir tane de diğer tarafa yapıyoruz aynı işlemi. Ama diğer tarafa Bileşen ekle diyorum. Yine çatı tahtasını seçip getiriyoruz ekrana. Bu yüzeyle bu yüzeyi montaj ilişkisi ekliyorum. Onaylıyorum. Alttaki kısımla bu kısmı onaylıyorum. Tamam diyorum. En sonunda da bu kısımla çatı tamamen ilerledi kendiliğinden. Bir daha aynı işlemleri yapacağım ama yapmadan önce bu tahtayı silmek istiyorum. Çünkü montaj ilişkisi bilmeden bir montaj ilişkisi yaptık. Bileşen ekle deyip çatı tahtası diyorum. Aç dedik. Onaylıyorum ve doğrusal bileşen çoğaltma deyip çoğaltılacak öğeyi seçiyorum. Yönü belirliyorum ve onaylıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çatıyı da tamamlamış olduk. Bundan sonra daha gerçekçi bir yapı olabilmesi için buradaki destekleri arttıracağım. Veranda kısmını e, destekleyeceğim. E, bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.